Hyundai Accent bir beş benzin L P G aracın L P G deposunu fulluyoruz. Depomuz tamamen doldu. Aracımın deposunu fullledikten sonra kilometremi sıfırlıyorum. Yolculuğumuza şehirler arası yüz yüz yirmi kilometre arasında devam ediyoruz. Aracın kliması açık bir şekilde seyahat ediyoruz. Ve benzer hızlarda yolculuğumuzu tamamlıyoruz. İlk yakıt aldığımız istasyona dönüyoruz. Aracımızın deposunu fulluyoruz. Depomuz tamamen doldu. Toplamda on dört buçuk litre L P G aldık. Aracımız toplamda yüz yetmiş bir kilometre mesafeye on iki buçuk litre L P G yaktı arkadaşlar. Toplamda yirmi bir yetmiş dörtten hesaplarsak üç yüz on beş T L L P G kullandık. Hyundai Accent bir beş motor aracın L P G tüketimi bu şekilde.